Beraber ne yapıyoruz? Para 737 paramız var arkadaşlar. Dükkandan bugün ne alıyoruz arkadaşlar? Bugün <clears throat> içli köfte alacağız.
Kızartılmış kibbe.
Kibbe. Kibbehmiş. Arkadaşlar bu 750, bizim paramızda 737. Bir gün sonra bir de hırsız geliyor arkadaşlar. Hadi gelin geçelim. <clears throat> Reklam. Ben buraya hemen geçip geliyorum arkadaşlar. Geldim. Başladık arkadaşlar yine. <clears throat> Hemen şöyle. İlk önce dönerden, patatesten, içecekleri, lavaş. İlk önce bunlardan başlamamız lazım arkadaşlar. Doldu. Şöyle lavaşımızı koy. Bir tane müşteri geldi. Tamam. Bunu hemen verelim. Şöyle patatesimiz de kızarsın. Şöyle koyduk. Dilenci geldi arkadaşlar. Dilenciyi gördüm. Şunu aldık. Sen bizim paramızı ver. Hemen şunu aldık. Sen de bizim paramızı ver. Tamam. Bir daha patates kızartalım. Şimdi bu abla içecek isteyecekmiş gibi duruyor. Ama istemiyor. Yollayalım. Tamam. Şunun menüsü az.
Hemen geliyorum.
Biraz döner keselim. Vermeyi unuttum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, gitti. Şunu bir yollayalım arkadaşlar. Şunu da bir yollayalım. Tamam. Şöyle. Bir daha patates. Biraz döner. Of. Şey yapmadan şunu ver. Bunu ver. Şunu verelim. Ver, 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 ver. Döner kesmemiz lazım. Çok az dönerimiz var. Şöyle patates.
Ağlamaya başladı arkadaşlar çocuk. Onu yetiştiremeyeceğiz. Hop şunu da yapalım. O zaman şu içeceği ver. Aa, hop şunu yolladık. Aa, iki tane döner yanmış. Abicim gitme lütfen, al sen şunu paramızı ver bizim. Kesene bereket. Ve 38 saniye kala paraları topluyoruz. 891 liramız var arkadaşlar. Bu bizim yani çok iyi. Artık çalışmamıza gerek yok ama müşteriler bekliyor. Parayı aldık. Paramız var artık. 7 saniyede bir müşteriyi 4 891. Bakalım bugün kaç kazanç yapmışız. 154 para toplamışız ve 8 kişi bugünkü müşteriler. 8 kişi karşının yani <clears throat> şeyler vermişiz. Reklamlar geliyor arkadaşlar. Bir şey daha yapalım arkadaşlar. Ya da yapmadan hemen bize
Menüye yeni bir öğe ekleyin.
kibehimizi verdi. Alkış. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu 200'lük
Gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Hep patatesler kalıyor arkadaşlar. Bu patatesi yapalım ve günü bitirelim. Aa. Aa.
Emrinizdeyim.
Ses çok iyi arkadaşlar. Hop. Patates. Şöyle sana şunu verelim. İçeceğini verelim. Sen içeceğini ne yapacaksın abi? Bir tane kola istiyor arkadaşlar. <clears throat> Bir tane de meyve suyu. Hı?
Hop. Arkadaşlar 2 dakika bekle. Geldim arkadaşlar. Evet. Neredeydik? Şöyle katladık. Aa, bir kişi gitti. Ya Suudi Arabistanlı abimiz gitmedi. Çok iyi. Hop. Az para verdi be. Hop. Patateslerimizi keselim. Ne yapıyorduk? Oh. Arkadaşlar bu ilk bölüm. Söylemeyi unuttum. Bu kaç bölüm yapalım arkadaşlar? Bir 10 bölüm yaparız arkadaşlar. 10 bölümde bütün her şeyi almaya çalışacağız arkadaşlar. Böyle.
Sorun değil.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar. Her şey dolu. Bu da dolu. Bir şey yapmamıza gerek yok artık. Tamamdır. 6 kişiyi ağırlamışız. 142 para toplamışız arkadaşlar. Geçelim. Şimdi bir gelelim. 283 liramız, 283 dolarımız var arkadaşlar. Şimdi bu 1200 mü?
Sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
1200. 1200 lira. İkinci bölümde kasıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.